Avrupa Yakası'nda canlandırdığı Kubilay Peynircioğlu karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Vural Çelik hayatını kaybetti.
Bence iki kişilik yer ayarlasınlar. Çünkü ben herhalde sabah çıkamam buradan.
Ölüden niye korkuyorsun Niyazi? Esas yaşayandan korkacaksın. Esas yaşayanlar daha tehlikeli.
Hareket etti! Hareket etti bıçak! Hareket etti Sami abi!
Ya oğlum ne hale geliyor ya? Adam ölü gibi yatıyor işte.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, bir süredir sağlık sorunları ile mücadele eden elli bir yaşındaki ünlü oyuncu Vural Çelik'in acı haberini sosyal medya hesabından duyurdu. Türk televizyon ve tiyatro dünyasına önemli katkılarda bulunan Çelik'in ölüm haberi sanat camiasını yasa boğdu. Kısa süre önce yaptığı paylaşımda sağlık sorunlarına dikkat çeken Çelik, hastanede son esprisini yapıp hayata veda etti.
Range Rover'ım, yatım, katım, villam olmuş. Ha bu arada sordular. Dediler ki serumu ayakta mı alacaksınız yatarak mı? Dedim sedyede olmuyor mu? Yani soruyoruz artık çünkü sedyeye ek vergi geldi dediler. Bu halde böyle espri yapmaya çalışıyorum. Tutsana bu oğlum.